İğne yaptırmak orucu bozar mı? İmam-ı Azam'a göre iğne yaptırmak orucu bozar ve kaza gerektirir. Çünkü ona göre bir şeyin vücuda girip kaybolması orucun bozulması için yeterlidir. İğne yoluyla vücuda ilaç yanında kuvvet ve gıda olacak şeyler de intikal ettirilebilmektedir. Fakat İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed'e göre hiçbir çeşit iğne orucu bozmaz. Çünkü onlara göre orucun bozulması için vücuda bir şeyin ağız, burun, ön ve arka gibi doğal bir kanaldan girmiş olması gerekir. İğne vasıtası ile giren ilaç doğal olmayan kanaldan girdiği için orucu bozmaz. Ancak ibadetlerde ihtiyatlı davranmak esas olduğundan Ramazan'da iğne yaptırmak zorunda kalan kimse bunu mümkünse iftardan sonra yaptırmalıdır. Bu mümkün olmaz ve kişi gündüz iğne yaptırmak zorunda kalırsa mazereti olmuş olur. İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed'in görüşlerini esas alarak orucuna devam eder ve orucunu daha sonra kaza etmesi gerekmez. Oruca devam edemeyecek kadar hasta olan kimse o gün orucunu açıp ilaç veya gıda alabilir. Yaraya sürülen merhem de orucu bozmaz. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz başka sorularınız varsa yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.